Bir şey istemiyor mu Yosun?
Yok, yosun istemiyor. Kılıç bu. Bakalım.
Yosun bu yorumu okuyana koysun.
Biz bu bölüm gene günlük rutin şaka.
<laughs> <chuckles>
Gene günlük rutin şakanı yaptın şakacı.
Önceden telif mi yedi?
Videoyu beğenip kanala abone oluyorsunuz he?
Önceki video telif mi yedi?
Evet.
Ona hazır baba.
Hocam her şey hazır mı? Bak ben çok heyecan yaptım bak. Bak bunun bir heyecanı olması. Bak buna böyle of şu görünüş. Şu görünüşe bak.
<chuckles> Peki de var mı hocam?
Abi kırk seviye istiyor ya. Her bastığımızda gidip kırk seviye. Sen sizin base'de A F K kal da levelleri alma.
He.
He. <laughs> Bak üç iki bir şak dedin. He. Lan levelleri alma dedim.
Yemin et.
Lan levelleri alıyor.
Lan şey aldı, şey aldı.
Eşek.
<chuckles>
Ya yarım saat bekleyeceğiz şimdi ya. Ya hocam. <laughs> Rasim.
<chuckles> Leveller alıp kaçtı ya. Gözümün önünde.
He. Ben böyle bir an yaşamıştım. İtemleri çalıp gitme anı. Adam seti alıp lobi çekiyor böyle.
<chuckles>
Abi kırk level ne alaka ya? Ben bu videoyu çekiyorum. Bu kılıcı artı dokuz yapıp edebiyat çalışmaya gidiyorum şimdi bak. <laughs>
Ben de coğrafya çalışmaya gidiyorum.
Tamam bak anlaştık abi, adak adadım. Dedim ki bu kılıcı artı dokuz olursa edebiyata çalışmaya gidiyorum. Ya WhatsApp'tan sesler bir durar mısın? O dört nokta altı milyon keşke kırk altı milyon olsa.
Satın olarak.
<laughs>
<chuckles> Dur, ça- dur çakmak yapıp geliyorum.
Çakmamak. Nasi.
Tövbe estağfurullah. Adını bilmem ne yapayım.
Bastım. Ameno hirezi. Çok hissiz basıyoruz biliyor musun? Hemen kırk level oldum.
Aynen aynen aynen.
Hemen spamla gidip bastım mı? Söyle. Bastım mı basmadım mı? Hemen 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 bak.
Bastım bastım. Valla bastım valla bastım valla bastım valla bastım valla bastım.
Tak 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 tak. Çek. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç kaç. Abi bu ne ya? Of ya.
Şimdi ne yapıyorsun?
Ha, değirmenci dayı açmadık.
<chuckles> Peki burada açılması lazım mı?
Tabii ki değirmenci dayı.
Geçti mi?
Aa, kara kaşlar senin olsun.
Kaçtan?
Lan ne oluyor? Aga be, arkada bu çıktı. Tamam, yirmi saniye içerisinde basıyorum o zaman.
Ya.
Ama kılıca mı?
<chuckles>
Basıyorum bak, çok geldi böyle o his geldi bak. Artı dokuz geliyor bak, böyle çekiyorum içime şu anda o artı dokuzu bak. Aa, kara kaşlar senin olsun değirmenci dayı.
Dayı senin ben ona. Yasin abi sadece üç K borç verir misin? Al kardeşim al. Al. Al senin olsun.
Yasin abi sadece
Bak totem yapıyoruz bak. Geldi, ben hatırladım, o totemi hatırladım dur. Metin iki günleri dur. Böyle çalıyor bak.
senin farmın yok. Var. Benim o da yok.
Bütün ümitler tükenmişken son bir metal ile artı dokuz deneyecektik. Ve bunu bilemeyecektik yani geçti mi geçmedi mi, neden? Müzik sesler kapalı. Sohbet ayarları kapalı. Artı geçti mi geçmedi mi bilemeyecektik. Ve son şansı deniyorduk. kırk bir levelimiz vardı. iki wither nefesi, bir deri, dokuz yüz elli k para ve metal. Her şey hazırdı.
Koleksiyon.
Tek gereken şey yeşil kutuya basmak ve sonuca bakmaktı. sıfır bir otuz üç etiketiyle onayla yazıyordu. Ve hissettiğinde basacaktı. Gözlerini kapadı. <laughs> Arkada çalan şarkıyı duymadığın için moda giremiyor olabilirsin.
Çok görüyorum çok. <chuckles>
Ve basmıştı. Ne olduğunu bilmiyordu. Çok umutsuz bir şekilde düz yürüyordu. Sadece yürüyor. Hiçbir şey yapmıyor. Sadece yürüyor. Estergon'a ışınlanıyordu. Oo! <laughs> Geçmiş lan!
Yemin et. Yemin et. Yemin et.
Geçmiş, Allah çarpsın geçmiş.
Yemin et. Yemin et.
Artı dokuz oldu, artı dokuz oldu.
At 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 at.
İtem. Gol! Gol, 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 gol.
Atsana at, atsana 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 atsana.
Gol, al, al, al. Gol be. Oo!
Oo!
<laughs> İşte bu be.
Tamam ben de atlayayım.
<laughs> Evet evet.
S S.
İşte bu be.
S S S S S.
Ulan artı dokuz bastık lan, artı dokuz bastım. Allah'ım hayallerim gerçek. <laughs> Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Sen coğrafya çalışmaya <laughs> gidiyorsun. Ben edebiyat çalışmaya gidiyorum.
<chuckles> Bak bu neden geçti biliyor musun?
At kılıcı at. He.
Neden geçti biliyor musun?
O duygusal konuşmamdan da.
Üstüne oturacağım dedin ya.
He, sen
Üstüne oturacağım dedin ya. Yani. Dedi ya ben bunu kılıç <chuckles>
<laughs> Ayıp be kardeşim be. Oğlum çok iyi ya.
<chuckles>
Biz bunu kaça satarız?
iki yüz milyonu vardır bu abi.
iki yüz milyonu vardı.
Net.
Oğlum pazarda var mı? Pazarda artı dokuz yok. Ametist kılıç. Abi oyun başından beri yapmaya çalıştığım tek şey. Artı yedi, otuz yedi kritiklisi kırk beş M.
Bu arada cukkaladığım metalleri alabilir miyim?
Ne metal ya? <laughs>
<chuckles> O sırada biz basarken onlara like atsın ya. Olmuyor böyle yani.
Ba tamam basın tuşa basın basın bak ayağa kalktım. Arkadaşlar yat gelir. <laughs> Basın basın like'lara bak.
<laughs>
Ayağa kalktım şu anda. Basıyorum. Basıyorum. Basayım mı? Basıyorum, bastım.
Bas bas bas. Bas. Bakma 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 bakma.
Bastım. Hocam artı dokuz kılıç sun.
Bakma bakma. Bakma. Bakma.
Ameno. Metin iki totemler her zaman işe yarar. Hops. Hops.
Ha, sen bakma.
Hops. Hops.
İzleyenler baksın.
Hops. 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 Tamam ben kapattım gözümü. Şey yaptım mı? Tamam bakıyorum. on iki kritik gelmiş ya.
dört kritikli diyenin
Ha ne oldu?
üç kat olmuş lan, üç katı üç katı.
İtem. He?
Pay.
He?
Pay pay. Lan lan.
<laughs>
Lan dolandırıldık la.
Dolandırıldık la.
Lan para gitti lan.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyun başından beri benim ne kadar çok artı basmaya çalıştığımı bilenler bilir. Vallahi vi- biz Ali ile video sonrası biraz konuşacağız. O paylaşma bilmesi onlara biz halledeceğiz. Bir daha biz ben videoyu kapatayım. Videoda e, video izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Ali'ye de teşekkür ederim her şey için.
Like atın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they reaching out for what's mine. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time.